Kuyunun dibine kadar sallıyoruz. Suya şu kadar boşluk var. Yukarıdan tulumbaya bağlıyor.
Bir de
O oradan bir kaysa, birisi yanlışlıkla bilmeden içse, suya düşse o.
sen yanına.
Kuyudaki su hortumla birlikte hop elektrik bana çarpar. Direkt devreyi tamamlarım.
Aşağı eder seni.
Bilemiyorum buranın topraklaması sigorta atar mı, var mı?
Atar herhalde bir de ya. O atmazsa sakat.
Ama şimdi burada da sanayi tipi elektrik var büyük ihtimal. Bu kadar spotu normal elektrik ağ şebekesi kaldırmaz.
O onunla on iki ile o bir değildir. Onlar ayrıdır.
Ya işte tabii ki yani burada her şey olabilir, Allah korusun yani.
Tamam.
Her yerde bu böyle. Kafana saksı düşer.
Hayır. Sana bir şey söyleyeyim mi? En güvenli yer buradır esas.
Ben bunu söylüyorum zaten.
Dışarı.
Burası Merkez Bankası.
Bu da öldü mü? Öf. Ortalık ayağa kalkar.
Canım sıktı ya.
Hı?
Semih çok canım sıktı durumu ya.
Sorma ya. Şimdi kafam bir yerde orada. Bir de ben hastayım biraz, boğazlarım ağrıyor.
Geçmiş olsun ya.
Onu düşünüyorum.
Üşüttüm.
Gerçekten onu düşünüyorum. Yarışma bir kenara.
Dün de mesela
Tabii canım, ben de çok üzüldüm ya çocuğa.
Cidden çünkü yani çocuk tükendi, anladın mı?
Çocuğa ben
ailesi falan keşke gelse.
Tükenmişlik sendromu.
Çok iyi olur.
keşke.
İyi gelir yani. Çocuğun morali hiç yok ha.
Tükenmişlik sendromu yaşıyor ha.
Ben birader
İki gündür.
Ciddiyim ya.
doğru da yaşaması.
E doğru, ben bir şey demiyorum, Allah Allah.
Hani ben çünkü o gün konuştuk biliyorsun.
Ne diyeyim yani?
Bana olacak. Anlatamam. Hani geçmiş olsun ben. Çok üzüldüm haline.
Ne diyeyim ya? Ne diyeyim ya? Ne diyeyim ya?
Ben de çok üzgünüm ya. Keşke o iyi olsa çocukcağız. Hem de boğazlarım ağrıyor. Dün herhalde ben, dün değil ondan önceki gün.